Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hediyelerimizi açacağız. Böyle ve böyle. İkisinin de içinde ne olduğunu hiç bilmiyorum.
Ben
Annemin arkadaşı almış bu hediyeleri bize.
Alper abla.
Evet, adı da Ayfer abla. Biz bunları şimdi açacağız.
Açıyorum.
İlk bunu açacağız. Bakalım bu nasıl bir şeymiş.
Arkadaşlar göstereceğim sana.
Arkadaşlar şöyle açıyorum ben.
Ben şimdi.
Benim farklı yerim. Çünkü farklı görünüyor. Aynı benziyor ama paketlemesi farklı.
Arkadaşlar ya bantlı. Oha! Oha!
Aa, çok güzel.
Demiştim, taş demiştim.
Beren'e böyle çıkmış. Bana da böyle çıktı.
Aa, değişik.
Evet, değişik çıktı.
Arkadaşlar demiştim, taş demiştim bunlar.
Arkadaşlar şimdi açıyorum.
Taş.